Bugün çok iyi bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar lavlardan kaçmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar böyle bir video var. Oyun. İşte böyle gidiyoruz, kaçıyoruz.
Biraz daha iyi.
Lavlar gelince de yükseğe çıkmaya çalışıyoruz. Şu an ben aldım, lavlar geldi arkadaşlar.
Evet. Bir şeyler oluyor bu videoda.
Lavlar yukarı çıkıyor. Ben şu an lavlarda en yukarıya gitmeye
Evet, sağ ol ya.
O zaman
çalışıyorum ama yapamıyorum.
Değer evet.
Sonra hemencilik şuradan adamın yanına geliyorum.
o zaman başlayalım ve başlattım.
Sonra burada koşuyorum.
Burada köylüler var hele.
Sonra bırakıyorum. Sonra koş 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 koş.
Köylü.
Zombi ne arıyor burada kardeşim?
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Hiç de sevmem velet zombileri ya.
Dilekçilik yapıyorlar.
Koşuyorum.
Vallahi geliyorlar arkadaşlar.
Sonra buradan da böyle yukarı çıkıyorum.
Ulan.
Dişi de yok.
Buradan da gidiyoruz.
Şey.
<laughs> Ya lan velet köylü.
Böyle yukarı çıktıktan sonra burada duracağız galiba adam da.
Ne oluyor köylü?
Lan.
Lav yükseliyor arkadaşlar. Yükselsin, lav yükselsin arkadaşlar. İşte bugün
Köylü gördü.
Köylü.
yanımda görüyorsunuz kimi.
Hayır.
Hani tanıyorum
Çocuğu. Ölüyor. Lan lan.
İsmi R
Lan lan. Hayır yani kaçırıyor da
Ne diyorsun amına koyayım?
R
hani zombiler kaçırıyor. Lan.
Ben
Oğlum yazık
Aa,
gelişim.
lan diyor.
farmı böyle oluyor arkadaşlar abi.
Hop.
Böyle.
Hayır bak farm böyle kasıyor.
Blok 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 oluyor böyle.
Şimdi koşuyoruz.
Aa bir dakika o ne lan? Aa ekmek satıyor köylü.
Koş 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 koş.
Bu da ekmeği istiyor tabii acıkmış arkadaşlar yazık.
Ya oğlum yazıkla harbiden. O ne lan gözümde şöyle bir var.
Oo korsan mı lan bu?
Hop hop hoppala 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 koş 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 koş.
<laughs> Arkadaşlar öyle bak Allah.
Boyu yetmiyor.
Koşuyoruz arkadaşlar, koşuyoruz oraya
Lan
Ne oluyor lan?
kadar.
çocuk kafayı da
Yiyor.
Galiba oraya kadar.
çocuk çalma istesen belki verir.
Lav
Çocuğu vermez yoksa.
Lan yürü git, açlıktan gebermiş çocuk.
yükseliyor mu? Hayır, şimdi değil.
Açlıktan ölmüş yazık.
Şimdi değil. Lav 2 level.
Allah kahretmesin.
Lav 2 level yükseliyor.
Ulan babası ölmüş. Onu Adem farm yapmış babası.
Babası geçti.
Zombi farmı.
Ne alaka abi? <laughs> Zombi farmı.
Aynen.
Aa.
Ulan be. Aa Alex. Alex. Aa Alex ekmek veriyor.
Akmak. Akmak.
Lan niye? O mal mısın?
Lan.
He, gördü ya.
Oğlum ekmek
Lavlar indi, koşuyoruz.
Zoruna gitti.
Galiba orada.
Zoruna gitti köylü.
Hızlıca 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 zıplayarak koşuyoruz.
Allah bıraksınlar gitsinler. Ama dönüp yiyecek arkadaşlar. Yemezse ölür açlıktan yani. O yüzden yiyecek.
Tabii ki de. Ha ye.
Koş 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 koş.
Afiyet olsun.
Al kuru kuru ekmek yiyor.
Galiba geldik.
Afiyet. Aa, aa su saçar, odun saçar.
Evet, geldik arkadaşlar. Lav yükselsin. Ne olmuş?
Allah belanı versin.
Hop şimdi geçiyoruz.
Oğlum.
Şimdi arkadaşlar biraz
Allah.
Oğlum.
gelişelim.
Şimdi ne yapacaksın? Nereye gidebilirsin ki?
Gelişelim. Gelişelim.
Vallahi.
Belki alırım, belki alamam. Ama şimdi bakacağız ona. Orada arkadaşlar siz hangi Misiniz? Ben Fenerbahçeliyim. Sesinden de anlayabilirsiniz. Şimdi koşuyorum. Koş. Koş daha hızlı. Koş daha hızlı. Koş. Koş koş. Koş koş. Aa, yükseliyor. Koş. Ses açmayı düşünüyorum. Oo, hızlıyım. Hızlı olmak daha iyiydi. Açıyorum. Bakalım ne çıktı? Aa, hızlı. Nerede ses alıyoruz? Evet. Çok hızlı gördüğünüz gibi. Oo, çok hızlı gitmemiz lazım. Bugün bu videoyu bitirmeden hiçbir yeri yok. Bu arada arkadaşlar bu video
Yat yavrum yeter, bir şey olmaz ya.
He ya.
30
Olmaz ya.
Bana geç
buraya şey yaptım.
Aha.
35.000 like gelsin.
Lan. Çok
5000 like istiyorum bu video.
değil.
5000 like.
Bir şey değil mi? Rüya görüyor. Bak ben bilirim ha.
5000 like çok iyidir.
Hayır hayır.
5000 like, 5000.
Öyle biri değilsin. Hayır hayır.
Öyle birisi, öyle birisi, öyle birisi.
Hızlı koşuyoruz.
Neyse.
Sesi duyuyor musunuz? Elektrikler çıkıyor. O kadar hızlıyım ki yani.
Şimdi şekerim kalmadı. Oğlum yapma lan.
Şimdi bakalım ne yapıyoruz. Çok hızlı. Ben nasıl? Aslında biz gideriz böyle hızlıca.
Abi ne oluyor?
Yani zorunda değiliz.
Baba arkadaşlar Alex bence de rüya yani. Rüya olmaması o.
Oğlum.
Zorunda değiliz.
Baba çaldı.
Bence bitirebiliriz ya.
Sen aldı.
O kadar da noob değiliz yani.
Geriye lan oğlum bir numarayı bir daha yaparsa görürüz.
Evet arkadaşlar bitiriyoruz.
Oo. Dur ne oluyor?
Alex, Oley Alexis.
Dur.
Hemen bitirmeye geldik. Lav yükseliyor.
Bir dakika.
Ama alev hızlıca gidiyor.
Bu rüya gördü ya. Niye böyle hırsızlık yaptı bir anda? Tek dişi yedi aslında.
Alex
Yükselme yükselme.
Vallahi ya oğlum bunlar niye böyle?
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz film nedir?
Aha. Ana.
Benim en sevdiğim film Boralo.
Bekle.
Boralo için bu videoya 5000 like bekliyorum.
Bir şey yok ya.
Hadi hadi hızlı hızlı.
Hayır, dişsiz olsun.
Beklemiyorum, hızlı hadi.
Tek diş.
Şimdi koş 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 çocuğum, durma koş.
Tek diş mi olsun, dişsiz mi olsun?
Koş, lav yükseliyor, koş.
Ne oluyor?
Yorumlarda
Vay.
Hızlı gideceğiz ve kazanacağız bu oyunu.
yazsınlar. Arkadaşlar yorumlarda tek diş mi olsun, dişsiz mi olsun yorumlarda yazabilirsiniz.
Oyunu bir levelde düşünüyorum. Hop. Şimdi koşma zamanı.
Ile arkadaşlar ya. Oluyor herhalde.
O kadar, o kadar. Hadi. Aa. Hızımıza bakın. Arkadaşlar, şu hıza bakın.
Sen anakonda tut değil.
Şu hızı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar hızlıyız.
Balıkını mı tutacak? Oha.
Bu videoya 5 like gelirse ikincisini de çekiyorum. İkincisini de çekiyorum. Hemen kardeşimle birlikte. Hoppa. En hızlı.
Ne?
Koş, koş, koş. Orada durma. 1000 yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 1000. Hedefimiz 1000. Arkadaşlar 5000 like gelirse bu videoya Bu en hızlı yapacağım. Çünkü çok yavaş gidiyor. Yani arkadaşlar burada bilmiyorum. Bence yeter. Nasıl koşuyoruz? Bu ne? Oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Çok hızlıyız.
Aa, bu ne diyor? Bir dakika.
Oya. Oya. Çok hızlıyız arkadaşlar. Çok hızlıyız. Hop, hop, hop. Arkadaşlar bu videodan sonra ikincisi geldi. Çünkü Roblox'un ikinci. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız şu sol alttan abone olup like atmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay.
Ne oluyor? Bağırma be adam. Bu arada zombiler de haklı. Köy.